Fotoğraf e, iki bin iki yılında buradaki AK Parti Samsun İl Başkanlığı'nda e, Cumhurbaşkanımıza tanışmaya götürüyor babam beni. Zaten e, ondan dört sene önceki hapis döneminde adımı koymuş. Koyduktan sonra tanıştırmak için böyle bir vesile oluyor bize. Oluyor bize. Yaklaşık olarak zaten on senedir ben teşkilatlarda büyüdüm diyebilirim yani. Samsun'da Lise Teşkilatı'nda, Rize'de Üniversite Teşkilatı'nda iki senedir de aktif olarak Samsun İl Gençlik Kolları Yönetim Kurulu ve Yürütme Kurulu üyeliği yapmaktayım. Zaten babamızdan e, yaklaşık o da iki bin iki yılında teşkilatla tanıştı. Burada AK Parti ile beraber. Ondan beri gelen bayrağı bize devraldık. Elimizden geldikçe daha ileri taşımaya çalışıyoruz. Zaten siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunu bir öğrenciyim. Aynı zamanda teşkilatlarda da yetişmiş bir birey olduğu için, birey olduğum için e, teşkilatlarda yetişen insanların birçoğunun böyle hayalleri ve hedefleri olduğunu düşünüyorum zaten. E, söylediğimde hepsi sağ olsunlar beni destekler ve arkamda olacaklarını söylediler. Mesaj çekmiştik teşkilatlara. Mesajı çektikten sonra bir telefon aldım. E, dayı sanırım Cumhurbaşkanı olduğunu zannetmişti mesajı gelen. Bir de aradığında teyitleştik dayıyla da öyle anlaşmıştık. Geçen sene Şubat'taki programımıza kadar Cumhurbaşkanı Trabzon'da tanışmam vesile olmuştu. O programa kadar genelde insanlar gördüğünde e, kimlik görmek falan istiyorlardı ama programdan sonra zaten herkesin bir tık aşinalığı olduğu için e, artık kimlik mevzusunu biraz açtık. Gelip tanışmak isteyenler falan oluyor. Evet, iki bin iki yılında burada AK Parti İl Başkanımızın açılışından kalma bir hatıramız var. Şubat'tan sonra daha güzel bir hatıramız daha kaldı bize. Tabii ki de teşkilatta yetişen, dediğim gibi herkeste böyle bir hayali ve hedefi vardır. Ee, biz yola çıkmak, çıkmakla mükellefiz. Yolları kavuşturan Allah'tır bakalım. Ee, biliyorsunuz biz on sekiz yirmi beş yaş kontenjanı referandumla beraber seçme seçilme hakkı kazandık. Biz elimizden geldikçe gençliği en güzel şekilde mecliste temsil etmek, gençliğin derdine derman olabilmek istiyoruz. Buna talibiz.